Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Ramazan ayı paylaşma ayıdır. Mümine paylaşma bilinci kazandıran bu mübarek ayda genellikle müminler zekatlarını öderler. Zekat verecek konumda olan dinen zengin müminler zekatlarını öderler. Bir de daha geniş kapsamlı bir paylaşmayı ifade eden fıtır sadakamız vardır. Halk arasında fitre olarak ifade edilir. Fıtır sadakası kelime anlamı itibariyle biraz yaratılış sadakası anlamına gelmektedir. Türkçe'de fitre şeklinde ifade edilen fıtır sadakası dini bir terim olarak Ramazan bayramına kavuşan ve temel ihtiyaçlarının dışında nisap miktarı mala sahip olan Müslümanların kendileri ve bakmakla yükümlü olduğu kişiler için yerine getirmekle yükümlü oldukları mali bir ibadettir şeklinde tanımlanır. Fıtır sadakasına baş zekatı veya beden zekatı da denmektedir. Bunun esasen anlamı şuradan kaynaklanıyor. Zekat mal için verilir, malı temizlemek üzere verilir. Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet-i kerimede "Hud min emvalihim sadakaten tudahhiruhum ve tuzekkihim biha." Onların mallarından zekat al ki bununla onları temizlemiş olasın mealindeki ayet-i kerimede zekatın malı temizlediği, fıtır sadakası ise buna mukabil olarak kişiyi temizlemektedir. Şu manada Ramazan-ı Şerif'te oruç tutan kişinin bazı hataları olabilir, eksikleri olabilir. Hem bu eksikleri telafi ettiği hem de bir bakıma kişiyi manen arındırdığı için bu baş zekatı veya beden zekatı olarak da adlandırılmaktadır. Bu isimlendirmeler onun şahsa bağlı, şahıs başına konmuş bir mali yükümlülük olması özelliğine de dayanmaktadır. Fıtır sadakası borcundan ve asli ihtiyaçlarından fazla olarak nisap miktarı mala sahip olan her Müslümana vaciptir Hanefi mezhebine göre. Bunda zekatta olduğu gibi malın nami, artıcı olması ve üzerinden bir yıl geçmesi gibi bir şart söz konusu değildir. Dinen zengin olan çocuk ve akıl hastalarının da malından veli veya vasisinin sadakayı fıtrı vermesi gerekir.
Şafii mezhebinde daha geniş çerçeve. Şafii mezhebine göre fıtır sadakası vermek için zengin olma şartı da yoktur. Günlük yiyeceğinden fazlasına sahip fakir de fıtır sadakasını verir. Kişi kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu aile bireylerinin fitrelerini vermekle yükümlüdür dini açıdan. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem büyük, küçük, kadın, erkek her Müslümana fitrenin gerektiğini ifade etmişlerdir. Hanefi mezhebinde fetvaya esas olan görüşe göre fıtır sadakası Ramazan ayının girmesinden itibaren ödenebilir. Esasen Ramazan ayı girmeden bile verilebileceği görüşünde olanlar da var. Ama bayram gününden sonraya bırakılması halinde de fitre yükümlülüğü devam eder, kalkmaz ve ilk fırsatta ödenmesi gerekir. Çünkü bir borçtur. Şafii mezhebine göre fitre Ramazan ayının başlangıcından itibaren ödenebilir. Daha önce ödenmez Şafii mezhebinde. Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre ise ancak Ramazan bayramından bir veya iki gün önce verilebilir. Daha önce verilemez. Diğer taraftan bu üç mezhebe göre fitrenin bayramın birinci günü güneşin batışına kadar da eda edilmesi geçerlidir. Özürsüz olarak bu vakitten sonraya bırakılması haram kabul edilmiştir bu mezheplerde ve geciktirmeden dolayı da fitreyi yerine getirmekle yükümlü olan kişi aynı zamanda bir tövbe etmesi gerekir. Günahkar olduğu kabul ediliyor. Fakat fitre borcu zimmetten düşmediği için daha sonraki günlerde kaza yoluyla yerine getirilmesi gerekiyor. Özel olarak bütün mezheplere göre fitrenin Hazreti Peygamber'in uygulamasına binaen bayram namazına gitmeden önce verilmesi müstehaptır. Bununla birlikte alimlerimiz yine Hazreti Peygamber'in hadislerine ifade edilen yoksulların ihtiyaçlarının giderilmesi amacına uygun olarak bayramdan bir iki gün önce ödenmesini teşvik etmişlerdir. Buradan şu sonuca varabiliriz sevgili izleyiciler. Ramazan'ın başında, ortalarında, yani bayrama yakın günlerde ödenmesi daha iyidir. Yani o bayram günü sabahına kadar bırakılmamalıdır. Çünkü önceden verildiği takdirde fakirler ihtiyaçlarını bununla karşılamış olurlar. En azından bayrama bazı ihtiyaçlarını karşılamış olarak girerler. Fitrenin bayramın birinci gününden sonraya bırakılması işte caiz olmadığını ifade etmiştik. Ancak zamanında ödenmemiş olmasından dolayı az önce ifade ettiğimiz gibi fitre yükümlülüğü kalkmış olmaz. Bu bakımdan eğer zamanında ödenmemişse daha sonradan kaza yoluyla ödenmesi gerekiyor.
Değerli izleyiciler, fitrenin hedefi, sadakayı fıtrın hedefi bir fakirin içinde yaşadığı toplumun hayat standartlarına göre bir günlük ihtiyacının, yiyeceğinin karşılanması, böylece bayram sevincine onun da iştirak etmesine katkıda bulunmaktır. Günümüzde fıtır sadakasının belirlenmesinde bir kişinin bir günlük normal gıda ihtiyacını karşılayacak miktarın ölçü alınmasının daha uygun olduğu ifade edilmektedir. Dinen zengin sayılanlara usul, anne, baba, dedeler ve nineler, furu, oğul, kız ve torunlar ve bakmakla yükümlü olduğu kimseler adına bunlara fıtır sadakası verilmez. Bakmakla yükümlü olduğu kimseler adına fıtır sadakasını verir ancak usul ve furu'a verilmez. Bir kimse fitresini bir fakire vereceği gibi birkaç fakire de verebilir değerli izleyiciler. Bu konudaki hadislerin değerlendirilmesiyle dört fıkıh mezhebinde fıtır sadakası emrinin kesin ve bağlayıcı bir yükümlülük ifade ettiği sonucuna varılmıştır. Ancak böyle bir durumda farz ve vacip terimlerini eş anlamlı kullanan ve hükmün dayanağını oluşturan delilin zannilik ve katili arasında fark gözetmeyen Şafii, Maliki ve Hanbeliler fıtır sadakasının farz olduğunu söylemişlerdir. Hanefiler ise ilgili hadislerin rivayet yollarını dikkate alarak fıtır sadakasını farz değil, vacip olarak görmektedirler. Hanefilere göre farz kesin delil ile sabit olan hükümdür. Vacip ise zanni delil ile sabit olan hükümdür malumunuz. Ancak vacip de farz gibi ameli yönden gereklilik ifade eder. Dolayısıyla bu dört mezhebin arasında gereklilik bakımından, gereklilik ifade etmesi bakımından herhangi bir fark kalmamaktadır. Hanefilere göre de fıtır sadakası yerine getirilmesi bakımından aynen diğer mezheplerde olduğu gibi ameli yönden farz gibi gereklilik ifade ettiğinden dolayı dört mezhebe göre de bunun gereklilik ifade eden dini bir yükümlülük olduğunu ifade etmeliyiz. Yerine getirilmediği zaman ahirette cezayı mucip olmaktadır. Değerli izleyiciler, sadakayı fıtırla ilgili birkaç soru ışığında konuyu biraz daha detaylandırmak istersek, mesela şöyle sorulmaktadır. Sadakayı fıtırın buğday, arpa, hurma veya üzüm olarak verilmesi zorunlu mudur şeklinde bir soru gelmektedir. Esasen Hanefi mezhebine göre gerek zekatın gerek sadakayı fıtrın kıymetiyle ödenmesi ta öteden beri asırlardır devam eden bir uygulamadır. Hanefi mezhebi açısından Bunlardan verme zorunluluğu yoktur. Bu kesin bir husus. Ancak diğer mezheplerde farklı bir hüküm olduğundan dolayı bu tür sorular gelmektedir. Sadakayı fıtır bu sayılan maddelerin aynından, yani kendilerine verilebileceği gibi bunların verilmesi gereken miktarının değer olarak, nakit olarak da verilebilir. Hanefi mezhebinin görüşü doğrultusunda hareket edilmesi daha uygundur. Eğer fakirin yararına diğer maddelerden verilmesi daha uygun olacaksa, mesela hurmadan verilmesi veya buğdaydan verilmesi daha uygun olacaksa o da tercih edilebilir elbette ama günümüzde genellikle bunun kıymetinin ödenmesi daha uygundur. Bazı İslam ülkelerinde illa buğdaydan, arpadan, hurmadan ve benzeri maddelerden vereceğiz diye illa onları alıp vermeye çalışılmaktadır. Bu doğru değildir. Çünkü özellikle büyük şehirlerde söz gelimi buğdayı, arpayı götürüp verseniz zaten onları satın almak için satılan yerlere gideceksiniz, oradan alacaksınız. Ondan sonra götürüp insanlara onu vereceksiniz. O insan onu nasıl değerlendirecek? Götürüp satması lazım. Kime satacak, nasıl satacak? Yani çok uygun değil fakir açısından. Bu bakımdan Hanefi mezhebinin görüşü istikametinde kıymetiyle ödenmesi, ki diğer mezhep mensupları da bu şekilde hareket edebilirler. Mesela memleketimizde Şafii mezhebine mensup olan kardeşlerimiz de burada Hanefi mezhebinin bu içtihadı doğrultusunda hareket edebilirler. Fakirin daha yararınadır, fakir açısından daha uygundur büyük şehirlerde özellikle. Zekatın ve fıtır sadakasının geçerlilik şartlarından biri de değerli kardeşlerim, temlik edilmesidir. Bu bakımdan şu şekilde soru sorulur: acaba camiye falan verilebilir mi bunlar diye. Temlik bir malı mal edinmeye ehil bir kişinin mülküne geçirmektir. Cami, okul, köprü, yol ve benzeri yerlere temlik söz konusu olmadığından dolayı buralara zekat ve fıtır sadakası verilmez. Fakire verilmesi gerekiyor. Hani fakire verildikten sonra fakir buralara bağışlarsa elbette olabilir ama bunların bizzat fakire ulaştırılması gerekiyor. Dolayısıyla camiye fıtır sadakası veya fitre diğer deyimiyle verilebilir mi şeklindeki soruya cevabımızda da bunun fakire verilmesi gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Sevgili izleyiciler, vaktinde ödenmeyen sadakayı fıtır borcu nasıl düşer, nasıl ödenir şeklindeki bir soruya, bütün ibadetlerde olduğu gibi sadakayı fıtır yükümlülüğü de geciktirilmeyip zamanında yerine getirilmelidir. Buna dikkat etmek gerekir. Bununla birlikte zamanında ödenmemişse bu fitrelerin mümkün olan ilk fırsatta ödenmesi gerekir. Çünkü borçtur üzerimizde. Bu borcun düşürülmesi lazımdır. Sadakayı fıtır, Ramazan bayramının az önce ifade etmeye çalışmıştım, birinci günü tan yerinin ağarmasıyla vacip olmakla birlikte bu Esasen esas vacip olma zamanı Ramazan bayramının birinci günü tan yerinin ağarmaya başlamasıyla birlikte. Bunun ne önemi var? Şöyle bir önemi var bunun. Mesela o gün doğmuş olan bir çocuk için sadaka-i fıtır vermek gerekiyor. O gün doğmuş ise. Hani hamile bir hanım çocuğu nasıl olsa çocuğum doğacak, bunun da sadaka-i fıtrını verebilirim diyebilir. Bu ama mecburiyeti yoktur. Fakat o gün doğmuş ise söz gelimi bayram günü, onun da sadaka-i fıtrını vermek gerekiyor. Çünkü baş zekatıdır, beden zekatıdır sadaka-i fıtır. Bir mümin eğer ömrü vefa etmez de bayramın birinci gününe yetişmezse mesela onun da sadaka-i fıtır vermesi gerekmez. Çünkü vacip olma zamanı bayramın birinci günü tan yerinin ağarmaya başlamasından itibarendir. Ama önceden verebilir, bunda herhangi bir sakınca yok. Vermişse de Cenab-ı Hak onu kabul eder, sevabını ve mükafatını kendisine verir. Hatta fakirlerin bayram ihtiyaçlarını karşılamaları için az önce ifade ettiğim gibi bayramdan önce verilmesi daha uygundur. Ramazan'ın başında, ortasında verilebilir. Ancak bayram sabahına kadar sadaka-i fıtır verilmemiş ise bayram günlerinde ödenmesi gerekir. Özellikle bayram namazına sadaka-i fıtrı ödemiş olarak gitmek son derece daha uygun ve anlamlıdır. Zamanında ödenmediği takdirde eğer sonraya kalmış ise mümkün olan ilk fırsatta bu borcun eda edilmesi gerekiyor dini açıdan. Değerli izleyiciler, fıtır sadakası ve bu ara oruç fidyesi de mesela kimlere verilebilir? Verilecek olan kişiler kimlerdir? Fıtır sadakası olsun, oruç fidyesi olsun, bunu verecek kişinin bakmakla yükümlü olmadığı yoksul Müslümanlara verilmesi gerekiyor. Fakirlere verilmesi lazım. Fıtır sadakası da, oruç fidyesi de vermek durumunda olan kimsenin bunlardan doğrudan veya dolaylı olarak istifade etmemesi lazımdır. Kendi yakınlar, yani kendi usul ve furuğuna, annesine, babasına, dedesine veya çocuklarına, torunlarına falan verdiği zaman dolaylı olarak bunlardan istifade etmiş olacağı için onlara verilmez. Zekat için de zaten aynı kural geçerlidir malumunuz. Bu sebeple bir kimse zekatını, fıtır sadakasını ve fidyesini kendi usul ve furuğuna veremez. Usul az önce ifade ettiğimiz gibi bir kimsenin babası, dedesi, ninesi, annesi neyse onlar, furu da çocuklarıdır. Yine bir kimse hanımına da zekat veremeyeceği gibi hanımı da kocasına zekat veremez. Çünkü aralarında menfaat birliği vardır. Bunların dışındaki mesela kardeş, teyze, dayı, amca, hala ve bunların çocukları, Na zekat, sadakayı fıtır ve fidye verilebilir. Tabi burada gelin, damat, kayınpeder ve kayınvalide gibi akrabalara verilebilir mi? Bunlar zengin değillerse bunlara zekat verilebilir. Ancak özellikle gelin ve damat sonuçta bir menfaat ilişkisi söz konusu olduğu için mümkün mertebe, tamam fıkhi açıdan geçerlidir ama onlara değil de diğer fakirlere ulaştırmak daha uygun olur değerli kardeşlerim. Bir de birbiriyle karıştırılan fitre ve fidye. Fitre, bu anlattığımız hususlar her müminin dinen zengin olan Müslümanların Hanefi mezhebine göre, Şafii mezhebine göre ise günlük ihtiyacını karşılayabilen her müminin Ramazan'da kendisi ve bakmakla yükümlü olduğu kişiler adına vermek zorunda olduğu miktar sadakayı fıtır, fitre. Fidye ise bir kimseyi bulunduğu sıkıntılı durumdan kurtarmak için ödenen bedel demektir kelime anlamı itibariyle. Dini bir terim olarak oruç ibadetinin eda edilmemesi, haçta da var. Hac ibadetinin eda sırasında işlenen bir takım kusurların giderilmesi için ödenen maddi bedeli ifade ediyor. Ama burada söz konusu olan bizim burada mevzu bahis ettiğimiz Ramazan'da verdiğimiz fidyelerdir. Kur'an-ı Kerim'de oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir yoksul doyumu fidye öder buyurulmaktadır. Bakara suresinin 184. ayet-i kerimesinde. Buna göre gerek aşırı yaşlılık ve ihtiyarlığından dolayı ve gerekse artık iyileşme ümidi olmayan bir hastalık sebebiyle oruç tutamayan kimse daha sonra bu oruçları kaza etme imkanı da bulunmazsa her gün orucuna karşılık bir fidye öder. Bir fidye miktarı bir sadakayı fıtır miktarıdır. Demek ki oruç tutamayan ve artık tutma ihtimali de kalmamış olan bir Müslüman tutamadığı her bir oruç için bir sadakayı fıtır miktarı, bir fitre miktarı öder ki buna fidye diyoruz. Şafii mezhebine göre ise emzirme ve hamilelik sebebiyle çocuğunun sağlığı hakkında endişe edenler için oruç tutamadıklarında hem kaza etmeleri gerekiyor bunu hem de bunun için bir fidye vermeleri gerekiyor. Fakat çocuk hakkında değil de kendileri hakkında endişe ederlerse o zaman sadece kaza gerekiyor. Bu Şafii mezhebinin hükmü. Bir de hac ve umre ile ilgili görevler yerine getirilirken meydana gelen bazı eksiklerden dolayı uygulanması gereken maddi yaptırma da fidye denmektedir. Bunun da belli miktarları var. Bir fidye bir kişiyi bir gün doyuracak yiyecek miktarı veya bunun ücretidir. Bu da az önce ifade ettiğim gibi sadakayı fıtır miktarıyla aynıdır, fitre miktarıyla.
Sadakayı fıtır, ifade ettiğim gibi Ramazan'daki paylaşma bilincini pekiştiren ve müminin baş sadakası zekatı olarak ifade edilen, bizleri kazalara, belalara karşı koruyan ve Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmamıza vesile olan geniş bir paylaşma ağıdır. Bazen sadakayı fıtırı, yani kendisi zekat alma konumunda olan, sadakayı fıtır yani fitre alma konumunda olan kişiler bile bunu vermek isterler. Ki Şafii mezhebinde bunun ne kadar geniş bir çerçevesi olduğunu, günlük yeme ihtiyacını karşılayan kişinin bile bunu vermesi gerektiğini ifade etmiştim. Vermenin de zevkini ve hazzını yaşamış olacaklar. Miktar olarak düşük bir miktar olduğu için hakikaten kendisi zekat alabilecek konumda olan müminler de bunu vererek paylaşmanın bilincini, paylaşmanın zevkini ve hazzını yaşamış olurlar. Cenab-ı Hak Ramazan ayının rahmet ikliminde bizleri paylaşma şuurundan ve bilincinden uzak tutmasın diyerek hepinizin bu rahmet ayının rahmet ortamından olabildiğince yararlanmanızı Cenab-ı Hak'tan niyaz eder. Hepinizi tekrar hürmet ve muhabbetle selamlarım sevgili izleyiciler.